Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, arkadaşım var yanımda. Hop hop parkur oynuyoruz. Arkadaşlar parkurun adını unuttum. Başlıkta yazıyor zaten. Ah, ah. Hadi başlayalım. Başlıyoruz zaten. İlerle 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 ilerle.
Düşeceksin.
Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçelim buralarda. Bir dakika, bunun taktiği mi vardı, neydi?
Evet, taktiği var. Babi oyunda biliyor.
Ben bulamadım. Arkadaşlar bulamadım. Buna diğer. Oo doğru. Aa. Arkadaşlar.
Babi oyunda taktiğini biliyor.
Bu. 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 Hadi bu. Aa.
Tamam. Renklerini ezberlersen sorun yok.
Sarı. What?
Kırmızı.
Sarı sarı sarı.
Turuncu.
İlk ba Aa geçmişim lan. Arkadaşlar geçmişim. Hop geçelim.
Bunlar checkpoint mi lan? O ok işaretleri.
Hı hı. Checkpoint.
Daha yeni anladım.
Buradan kolayca arkadaşlar geçilebiliyor. Düşüyordum. Arkadaşlar buraya da geçemeyen.
Oynamasın yani. Bu ne? Yok oluyor.
Bu ne? İyi. İyi. Bir şey olmadı arkadaşlar. Bu ne? Uy, anne bu ne? Hadi kalkalım. Checkpoint'i alalım. Hop. Geç.
Bir de bunların hızlandırılmışı var.
Geç. Geç. Evet.
Babi oyunda onu yapıyor.
Geç.
Adam çok iyi ya. Hmm, lazer merdiveni. <laughs>
Aa, bu ne? Gözüm kamaştı. Çok ışık var. Zıplama hadi. Benim suç yok.
Hmm.
Arkadaşlar son bura bitişi. Ama buranın taktiği var, buranın taktiği var. Ben bunu taktiği biliyorum. Ben buranın taktiğini biliyorum.
Ben ne biliyorum. Geçmiyorsa oradan geçeceksin. Geçiyorsa diğerinde.
Bu sarıdan.
<laughs>
Hop bidi hop bidi hop bidi.
Kimden öğrendin?
Bilmem. Öyle. Uy. Ya kaymıyor muydu bu?
Sö. Tahtaya benzemiş.
Bir dedi.
Merdivenler çok kolay ama her...
Uy. Uy. Ha buradan gelip buraya vurmalıymışım. Kafamı doing.
Vur.
Doing. İ. Allah'ım.
Bu mu lan? Zıplama.
Yapma yapma. Yapma.
Hadi git.
İ. İ.
Allah'ım.
Allah'ım sana geliyorum. Ay. Ya. Ya.
Köşeden köşeye atlayabilir misin?
Atlarım.
İnşallah ölür.
Oh geçtim.
İttirme varsa var ya.
Yanlarım. Lan zıplamadı. Arkadaşlar zıp zıplamadı.
Zıplayınca arkadaşlar neden elini havaya kaldırıyor?
Bilmiyorum. Wii wii.
Burada zıplayınca ne oluyor?
Tam kalkmıyor.
Daha hızlı çıkıyor ama. Lan. Sövü. Birisi geberdi.
Arkadaşlar daha oha.
<laughs> Ne?
Oğlum o
Arkadaşlar uçuş modu olsaydı.
oğlum bu başlangıç.
Başlangıç mı?
Sonu bu ya.
Ay! Ben de
Ee.
ben de oynayacağım.
Doy. Öldüğümde seni alayım.
Öldün işte.
Şimdi öldüğümde.
Hiçbir zaman ölmeyeceğin için. Videonun sonuna kadar ben oynamayacağım acaba. Hiçbir zaman ölmeyeceği için.
Oğlum zıplamıyordu, korktum.
İnşallah geberir.
İnşallah gibi. O, o benim kaşındı. İh. İh.
Ama burada gebermezsen
Aa bu ne? Ay başım dönüyor. Oğlum ben kıpırdamıyormuşum ki. Normal.
İnşallah geberir.
Gebermeyeceğim.
<laughs> Sü.
Ya niye söylüyorsun?
Geberdi. Ben oynamazsam ben eve mi gideceğim?
Gitmeliyim.
Video bitsin de.
Ah, ah, benim başım. Hadi taktiği yapalım. Niye? Sayı. Yeşil. Hocam bir. Moy. Arkadaşlar buradayız.
O ne?
Hoppi hoppi.
Sü.
Ana o ne?
Geber. Sü.
Ya, ya Yusuf yapma, ben de seninkisini yaparım.
Gebersene lan. Video bitince ben eve gideceğim.
Ah, düşüyordum. İşte buralar çok tehlikeli. Ha, ha, hay.
Hadi lan zıplamadan geç de göreyim seni.
Ah.
Geçti lan.
Ah, oh.
Zıplayarak gitsene. Daha hızlı gidiyor.
Lan bura başlangıçtaki yer değil mi?
Yok.
Başla.
Benziyor ama değil.
Hop bidi hop bidi hop bidi.
Bu daha uzun.
Oğlum nerede bitiş? Ha oradaymış. Yaklaşmışım. Sen oynayamayacaksın galiba.
Evet. Neden sıra sıra oynamıyoruz?
Hmm, öl öldüğümde oynayacaksın işte.
O sıra olmuyor ki. O adilsizlik oluyor. Haksızlık oluyor. Çünkü sen e, proysan hiçbir zaman ölmezsen arkadaşın arkadaşın ya da yani anlaşma yaptığın kişi oynayamayacak.
Senin için öleyim mi be? Ben ciddiyim ha, öleyim mi?
Ne bileyim. Sen bilirsin.
Allah da öleyim. Arkadaşlar arkadaşım için öldüm. Hadi bakalım oyna. Arkadaşlar bende değil.
Ver.
<laughs> Bilmiyorum.
Arkadaşıma vermişimdir ve ben. Aa, bu ne?
Geber. Duam kabul oldu.
Ya arkadaşlar. Ayağım çizgiye değdi.
Lan.
Eminim sen öleceksin.
İlerlemedi.
Ver ya buraya. Abine bırak işte.
Kes lan. Geber.
Sen geber.
Gebersene lan.
Gebermem ben. Gebermem, baklava yerim.
Öl.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Niye çubuk koymuşlar onu? Direkt lollipopların üstüne atladık.
Sana
Hah.
nasıl ineceksin acaba?
İnerim ben.
Ay, kolaymış. Sür.
Oğlum bu e, imkansız değil.
Kolay ki. Çok kolay.
<gasps> Ya düz çizgide gidelim. Arkadaşlar.
Ee, ben nereden oynayacağım? <gasps>
Yandın. Yusuf hadi git.
Oğlum nasıl gideyim? Aa, aa.
İnşallah ölür. İnşallah. Geber.
Sus lan.
Gebermedi.
<laughs>
Bitiyor.
Zübeyir yapma. Ben seni yapmıyorum.
Arkadaşlar bitiyor. Yusuf oradan da gidemezsin.
Gitmeyeceğim. <laughs> Öleceğim.
Bitti.
Yuhuu.
Hadi ver.
Ben bitirdim. Dur fare bende.
Ne ver şunu? Ne? Fayda hadi. Bu ne? Cin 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 cin.
<laughs> Şu kalbe kadar gitsene.
Nerede?
Kalp.
Dur. Siyahlar. Hı? Hı hı. Siyah. Bu mu? Hı hı. Havaymış. Üç. Siyah. Ana bu ne la? Tipsiz. Tipsiz olurum ben böyle.
Olsana.
Of iyi olur ha. Şey olur.
Nasıl bit?
Uuu.
Hepsini, hepsini deneyeceğim.
<laughs>
Uy! Oh şunda oğlum yumurta niye bu kafamda ya? Oğlum kafamdaki sil ya. Bu ne lan? Yok hız.
Speed bir, speed iki, hız.
Speed beş, speed on, speed oha, speed yüzdeyim. Speed yüz. Dur normale kaç lan? Ben normal normal speed buymuş.
Ya ben ya ben oynayacağım.
Dur ya. Ya Yusuf. Ne? İşte. Şu beyaz diyeceğim. Bunu şöyle alalım. Bu neymiş?
Allah!
Allah Ekber.
<laughs> Oğlum parkur yapak mı lan? Gel yapalım. Neyle basıyor? Vey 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 vey.
Basılı tutma, basılı tutma.
Bana ne?
Ana bir tane daha parkur varmış.
<laughs> Ya yapma ya. Biz böyle geçelim parkuru. Dın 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 dın.
Hadi gel oraya gidelim. Bir dakika ver, bir dakika ver, ver, ver.
Tamam.
An.
Ya ver.
Dur ya ben ne yapacağım? Hadi gidelim.
Sen yap, sen oynadın.
Ya Yusuf. Hı.
Zıplatırım ha seni.
Bir dakika. Hı. Arkadaşlar böyle gidiyoruz.
Arkamıza baksana bir. Nasıl gideceğiz geri?
Aşağı gidelim.
Tabii.
Yapma.
Dur şöyle yapacağız o zaman. Hop hop hop.
Ya yapma yapma hiçbir şey yapma yapma. Bir dakika dur ben gideyim.
Sen niye gidiyorsun? Benim de hakkım var. Neden biz göklere kadar yükselmiyoruz?
<laughs> Başlangıç ağrı.
Hadi şuraya uçalım. <laughs> Uçalım mı? O oğlum uçalım geri gideriz. Bak daha böyle insin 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 ölecekken yap.
Ölürsem yanarız ama.
Neden?
Her şey gider.
Başlangıçtan mı başlarız? Yok.
Bu ne lan? Burada aynıymış la. Onun bir farkı yok ki. Bunun da.
Var.
Yok. Sadece pembe. Onun pembe pembe. Sadece pembe. Farkı pembe. Her şey aynı.
Speed yüze çıkacağım. Allahu Ekber. Ah, dın dın. Ni ni.
Tahta top, duman top.
Cu.
Nasıl bir ben de ne yapacağım?
Dur ya.
Duman topu yapsana. Aa.
Ne olacak? Bu ne? Vii, göklere kadar çıkacağım. Dur.
Hadi be.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Ya. Ben de bunu alayım.
Ben yapacağım.
Yükselemiyorum.
Dur bir dakika. Top yolu.
Ne oldu?
Top yolu ne ya?
Allah'ım. Oğlum kayıyoruz. Dans ediyorum.
Hadi. Hadi aşağı inelim. Whee!
Zıplayacağız mı lan? Zıplarız bence. <laughs>
Hadi arkadaşlar güle güle. Whee!
O ne? Bizim bıraktığımız toplar mı lan?
Evet. Whee! Anne, anne. Hadi gel kaydırağa iğrenç yapalım. O, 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 ne yaptın lan? Kaydırağa. Hadi arkadaşlar güle güle. Kendinize iyi bakın.